Arkadaşlar, e, gizemli bir kulüp buldum. Şimdi bu etiketi yazıyoruz. Biliyorsunuz etiket yazınca bunu koymanız lazım. Başladığımızda evet. Bunu yazıyoruz. Edelweiss diye bir kulüp çıkıyor. Bu sekiz diyor değil mi? Ama hiç de masum değil. Böyle içerisinde biliyorsunuz işte normal. Ama bakın şimdi bu sizin anladığınız kadar masum değil. Bakın liderlik tablolarında yerel T R'de, yok dünyada mı değil? Yok bunda değil. Yerel T R'ye girince işte yine bu karşımıza bu kulüp çıkıyor. Ama daha çok kupalı. Ama içerisine girdiğimizde sekiz yazıyor hala. Yani adam sekiz kupayla sıralamaya girmiş. Bu nasıl olabiliyor arkadaşlar? Lütfen yorumları yazın, belirtin. Yani ben anlamadım. Neyse, abone olmayı unutmayın. Ama yani nasıl bir kulüp bunu, bu videoya yani otuz like gelirse bu kulübe katılacağım ve o kişiyle konuşacağım. Evet. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.